Antep'in hamamda ana <laughs> hamamı gördük. <laughs> Çıktı mı o? Güzel. Al bunu da. İşte bu ya. Güzel. Al işte bu ya. Buradan var biri. Herkese merhaba, Topsakallı kanalına hoş geldin. Bugün Bronz Rank'ta maç gireceğim. Bakalım kaç tane kill alacağım. Bu arada kanalımdaki diğer Valorant videolarını da izleyebilirsin. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Son bir saniye ve start, savaş.
Savaş.
Amanın. Güzel. Buradan da geliyor.
Biri gitti.
Biri gitti. İkisi gitti, ikisi. Nereden geliyor bu ya? Hadi be. Oy, çok uzak. Alır mıyız? Güzel. Phoenix. Aldık bunu da. Nereden? Kapıdan mı geliyor? Kapı var. Kapı var. Hemen görmedi beni.
Çekil.
Yolumdan çekil. Buradan biri var. Burada ses var. Oy. Bu da bizi görmedi Allah'tan. Buradan var ses. Ses geldi. Burada biri doğdu. Burada biri doğdu. Alır mıyız? Süper. Koşu yoluna sıktım mermiyi. Ses geliyor yine. Abi her taraftan ses. Oy. Her taraftan ses geliyor ya. Biri doğdu. Ha, aldık ama zor aldık ya. Neredesin? Neredesin? Geldi. Hadi. Oh be. Bunu alır mıyız? Süper. AFK'ydı galiba ya. Aha. Güzel.
Phoenix gitti.
Phoenix gitti. Sık. İşte bu ya. Var mı gelen? Doğma sesi geldi. Hadi abi neredesiniz ya? Ha geldi biri. Gel. Al şunu. Hey Allah'ım. Lan ne beceriksizim ya. Lan ölüyorduk neredeyse. Hadi be. Beynimize çaktılar. Nerede o? Buradan geliyor. Aha. Hadi be, kaçırdık onu. Çıkar mı da? Güzel. Hadi. Allah Allah. Alamadık ya. Sova'yı yemin ederim var ya. 25 tane mermi sıktık ya. Güzel. Çıkar mı buradan biri çıktı. Al şunu topsakallı. Ey Allah'ım. Buna da ölürüz zaten. İki canımız kaldı orada yani.
Kaç kill aldık ya bu arada? 19 kill mi? 19 yazıyor galiba orada. İyi iyi, fena değiliz. Pazar nasıl? Bu taraf nasıl? Çıktı mı o? Güzel. Al bunu da.
10 öldürme kaldı.
İşte bu ya. Bravo topsakallı. Hadi geldi. Süper. Var mı burada biri? Yok. Ayak sesi geliyor. Arkadan mı, buradan mı geliyor? Burada. Aman. Ya inanamıyorum kendime ya. Yemin ederim kendime inanamıyorum ya.
5 öldürme kaldı.
İşte bu ya, süper. 5 öldürme kalmış ya. Yine çatır çatır kill alıyor yemin ederim. Köprüden geçti gelin köprüden. Hani kimse yok mu ya? Geldi. Of, Reyna. Reyna da bizi alsın yani abi. Birinci.
Bir öldürme kaldı.
Kendimi öyle avutayım bari. Hadi. Neredesin? Göster bana. Allah Allah. Abi çok hata yapıyoruz ya. Yemin ederim var ya. Anam Reyna mı geldi? Reyna geldi. Vaa, birinciyi aldım ulan. Gel.
Ezip geçiyor.
Güzel. Kaç kilo oldu ya? Dur bakarım şimdi. Aman. Ya olamaz. Ya bu kadar saçma bir kill kaçırma yok ya. Yemin ederim yok yani. Güzel. Al bunu da. Ya. Hadi be. Onu aldık ama arkadan vurdular bizi. Gel. Hadi be. Maç bitti. Kaç kill aldık?
Bir dahakine başlarını alacağım.
30 kill. Fena değil. Evet, ikinci maçtan herkese merhaba arkadaşlar.
Herkesin aklı tam burada olsun. Tam bu anda.
Savaş.
Bir tane daha deathmatch girelim.
Sizinleyim. Birlikte güçlüyüz.
Sizinleyim. Birlikte güçlüyüz. Hadi bakalım. Böyle bir kill kaçırma olamaz ya. Ben anlamıyorum yani kendimi. Anlam veremiyorum. Gel böyle. İşte bu. Mermi gelince sağa veya sola çekileceksin. Sıkacaksın. Bu kadar basit. Biri daha geliyor. Yok, gidiyormuş. Kaçırdık onu. Gelir mi geri? Ya geldi. <laughs> Neredeler? Her yerde ayak sesi var. Oy. Biri iple çıktı yukarı. Burada mı geliyor acaba? Burada mı gelecek? Burada mı geliyor? Burada zaten illa birileri vardır. Geliyor mu? Nereye gitti o? Ha, burada. Uy, ölüyorduk neredeyse.
Neredesin ya? Oy. Gel. Ya. Hadi. Neredesin? Al şunu. Ya topsakallı var ya, elinin damarına. Oy, buradan yukarıdan da geliyor biri. Ay ya dur. Uy, zor aldık. İşte bu ya. Al bunu da. Hadi be. Adam geldi bizi aldı direkt yani. Alır mıyız? Süper. Bu kim? Hadi be. Kim? Brimstone mu o ya? Ana adam birinciymiş zaten ya. Oy. İçeri mi girsek? İçerisinde durumda acaba? Var mı birileri? Yok. Ha, burada biri var. Ya. Aha, biri çıktı. Al bunu bari. Abi ne kadar saçma sapan ateş ediyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Mermi sesleri, ayak sesleri, her şey birbirine girdi. Oy. Neredesin? Çıktı. İşte bu ya. Tık, bu kadar. Öyle taka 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 taka. Ne oluyor yani öyle saydırınca? Biri geliyor. Hem sağdan hem soldan. Çık. İşte bu ya. Oy. Alır mıyız? Alamayız. Antep'in hamam... Ana. <laughs> Hamamı gördük. <laughs> Antep'in hamamları sallanır külhanları. Hoşgör mahallesinin alalım. Dip dibedir. Bu Antep parçası bize şey gelmedi, şanslı gelmedi arkadaşlar. Çıkıyor bir yukarıya ama. Uy, abo. Var mı gelen? İç taraftan var. Alır mıyız? Hadi be. Abi çıkıp nasıl direkt alıyor ya? Yani görüntü ona önce mi gidiyor yani? Benden daha önce mi gidiyor? Tabi bu benim saçmalamamdan dolayı oldu da. Hadi. Göster. Heh, gösterdi sana. Al işte bu ya. Biri doğdu. Birileri geliyor. Abi hem ön var hem arka var. Ne yapacağız?
Alır mıyız bunu? Süper. İşte bu ya. Amanın. Amanın. Adam geldi çaktı beynimize ya. Şu zaten Valorant'ı var ya, zıplaya zıplaya oynayanlara acayip uyuz oluyorum ya. Ya adam gibi oyna ya. Tavşan gibi niye zıplıyorsun? Ses var. Nereye gitti o? Güzel. Ama bayağı canımızı götürdü ya. İçeride var mı birileri?
10 öldürme kaldı.
İçerisi ne durumda? Hey Allah'ım. Güzel. Bu da iyiydi. İyi, canımızı da fullledik. Koş abi, koş abi. Buradan var biri. Aldık onu. Al bunu da. İşte bu ya. İşte bu. Var mı gelen? Buradan çıkan var mı? Yok. Ya gelirse? Yok. Ses komple gitti orada. Hadi abi. Hadi abi. Aha. Al. Ya al şunu ya. 255.752 tane mermi sıkıyorsun ya. <laughs> 755.252 nedir lan? Erhan aldık Cypher'ı. Amanın. Girelim şuradan. Ses var. Çıkacak mı buraya?
5 öldürme kaldı.
Yok. Gir abi gir. Aha. Havada vurdum. Ya şu Sage'e bir şeyim geçmedi ya. Yemin ederim var ya. Hadi abi.
Ezip geçiyor.
Ezip geçiyor. Al şunu. Hey Allah'ım ya. Ya o kadar basit alamadığım killer var ki. Ya çok basit hatalarla alamıyorum ya. Bunu düzeltmek lazım aslında. Bu işe bir el atmak lazım. Aha. Bak yine Sage, yine öldüm ya. Çık. İşte bu be.
Bir öldürme kaldı.
Hadi abi, hadi abi. Nerede? Gel. Ya bir tane alayım şu Sage'i bir kere, oh be. Ya. Ve evet arkadaşlar, kaç kill aldık? 22 kill. Videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.